Sabiha sen niye ağlıyorsun? Dur da. Dur. Dur dur. Sabiha'ya geleceğiz sana, dur. Babana ulaştık. Babam da babam diyor. Beni yanlış anladılar. Hakkımda söylentiler çıktı. Babam onlara inandı. Ee, beni dışladı. Sabiha dur, sakin ol. Bak Hayriye Hanım sırasını bekliyor. Sen de sıranı bekle, olur mu? Tamam. Hadi bir sessiz ol. Biraz çıkıp hava almak ister misin? Ama ben böyle Hayriye Hanım'la konuşamam ki. Hadi biraz sakin ol canım. Hayriye Hanım, e, kaç yaşındasın canım?
elli iki.
elli iki yaşındasın.
elli iki yaşındayım, evet.
E, doksan beş yılında rahmetli Himmet Bey'le evlenmişsiniz.
Evet.
E, iki bin on ikide mi vefat etti?
Evet, on ikide vefat etti Serap Hanım.
E, şimdi Kübra ve Yasin.
Evet.
Yasin otuz bir yaşında, Kübra yirmi beş yaşında, evli.
Evet. Evet.
Ee, yani ikisi de aslında biri evli, tamam yaşında e, gayet iyi bir kadın için. Efendim oğlunuz otuz bir yaşında, o da artık yetişkin adam olmuş.
Evet, yetişkin adam.
iki bin on ikide Himmet Bey vefat ettikten sonra yetmiş dönüm bir arazi kalmış.
Evet.
Bir de on altı dönüm fındık bahçesi.
Var, evet.
Bütün mesele bu mu?
Bunun şeysi üzerine çocuklarımın çok şeyini değiştirdiler Serap Hanım. Yani çocuklarım bu babasının vefatından önce çok güzeldi, çok iyiydi aramız. Bu şeylikten sonra babası vefat ettikten sonra çocuklarım çok değişti.
Kim değiştirdi çocukları?
Çocukları yerleri ellerinden almak isteyenler hep bunların şeyine girdiler yani, beyin şeyine girdiler.
Kim onlar? Baba tarafından akrabaları mı mesela?
Baba tarafından şey yapıp da araya insan sokanlar var işte, evet.
Yani e, akrabamız olan Himmet Bey'den e, şunlar şunlar kaldı. Çocuklar bunları alın sattırın annenize.
Evet.
Böyle şeyler mi söyleniyor?
Evet. Halası zaten kızın alınan mirasını, ayrılan mirasını aldı, büyük kaynıma ektirdi. Ondan sonra oğlan da, oğlanı da bir şeyle kandırdılar. Kandırdıktan sonra da ne içirdilerse içirdiler buna işte. Kafa allak bullak olmuş. Sahte imza üzerine altmış sekiz gün yattı yoğun bakımda, araştırmada.
Ne sahte imzası? Senin malları mı üstüne geçirmiş sahte imza?
Yok, oğlanın mallarını üst, kendi üzerine almak için, oğlanın.
Şimdi baba ölünce çocuklara da miras kaldı.
Evet, ayırdılar yani.
Onlar peki sana kalanı da mı istiyorlar?
Bana kalanından Serap Hanım zaten evimi, e, eşimin vasiyeti vardı, o toprağa sattım. Evimi öyle yaptırdım. Ondan sonra da oğlan da şeye girince, hastaneye yatınca kendi şeyimden yine kendi hissemden kalan şeyi sat, yeri sattım. Çocuğu o yüzü hastanede yatırdım, baktım. Kendi
Ee, niye hastanede yattı Yasin?
Serap Hanım onu bilemiyorum. O zaman da beni işte bir dövüşle bir evden çıkardılar, attılar. O gece merdiven dibinde bekledim. Kumun üstünde sabahladım.
Ondan sonra gittim kandıralara. Üç gün kandıralarda gece kaldım. Söyleme ayıp olmasın. Telefon, ay televizyon kartonu geçirdim kafama, öyle yat, oturdum. O üç gece bekledim o damlalıklarda. Ondan sonra da orada birisi, Sevittin amca diye birisi, abi kardeşi varmıştı. Ona eşine söylemiş, böyle böyle demiş. Kadını üç geceden beri de burada görüyorum demiş. Çağır kadını demiş. Kardeşi varmıştı, rahatsız eşi. Ona bir baktırabilir miyiz acaba demiş.
Hayri Hanım, seni kim evden attı?
Oğlanla kız ikisi bir oldular.
Bir oldular. Sen oğlunla yaşıyordun aynı evde.
İşte kıza ayrıldıktan sonra oğlan, oğlanla yaşadım, evet.
Yaşıyordunuz.
Evet.
Ee, kız da eve geldi. İki kardeş seni evden mi attılar?
Evet. Baş, baştan beraberdik, babalarının vefatından sonra beraberdik.
Nasıl yani?
Bayağı zaman yaşadık yani. Ondan sonra ikisi bir oldular işte. Bunları dışarıdan doldurdular. Yerleri şey yapıp beni dışarı attırmaktı. Ben yerleri satmaya razı gelmiyordum çünkü. Yerleri satıp da neyle geçineceğiz oğlum diyordum. Neyle ne yapacağız diyordum. Sizi okutmaya şeye, bunların şeyinden masrafından karşılıyorum her şeyi diyordum işte. O şeylikte beni çok berbat yaptılar işte.
Oğlun seni dövmüş, öyle mi?
Evet, dövdü. İlk baştan dövdü. Dövdü, attı evden. Ondan sonra ben de gittim işte, mecbur hasta baktım o sene. Hasta baktığım zaman da yine bana haber geldi. Oğlana ne içirdilerse içirmişler. Merdivenin dibinde ağzından kan kusmuş. Ondan sonra götürdüler Adapazarı araştırmaya. Araştırmada dedi, abla biz bunu dedi şey yapamayacağız dedi. Mecbur dedi, büyük yerden bir hekim getirmemiz gerekiyor buna dedi. Bunu altmış sekiz gün yoğun bakımda bekledi. Bu şeyden İstanbul'dan doktor getirdik, öyle baktırdım.
Ne çıktı vücudunda yani, ne için?
Vücut, vücutunda bu dedi tamamen dedi kafayı allak bullak yapmışlar dedi bunu doktor hanım. Dört buçuk ay içinde dedi ayağa kaldırabilseniz kaldıracağız dedi. Kaldıramazsanız dedi bu dedi dünyada yok abla dedi. Ondan sonra işte Allah izin verdi Cenab-ı Mevlam, altı ay yatağında baktım. Küçük çocuklar gibi.
Ama sonra o seni döverek evden kovdu.
Sonra, sonradanki yaptığı hatada şu, sahte dosyalar geldi. Sahte olduğunu söylediler bana dosyaların. Üç sene oluyor bak, üç seneden beri icra diye geldi o dosyalar. En sonki zamanki iş. O dosyaların şeyinde hep borçlu görünüyorlar ikisi de çocuklar.
Hayriye Hanım, biraz karışık anlattın.
Evet, evet.
Şimdi e, oğlun da kızın da ne istiyor senden? Tam olarak söyle bakayım.
Ben, benden ne istedikleri canım, beni hepten evden çıkarıp atalım. Yani hepsi bize kalsın istediler işte.
Şimdi oturduğun ev de senindi. Yani kocadan kalan ev.
Kocadan kalan evimi ayrı ev yaptım kocam vefat ettikten sonra.
Tamam, orada oğlunla yaşıyordun.
Orada oğlumla yaşıyordum, evet.
Hı. Şimdi bir ev var ortada. yetmiş dönüm bir arazi var. on altı dönümde fındık bahçesi var.
Var.
Çocuklar sana şunu mu diyor? Bunları sat, bölüşelim.
Onu zaten e, eşim vefat ettikten sonra küçük kaynım yirmi gün içinde mahkemeye verdi kendi hissesini almak için. Tapuda
Onun yani kardeşlerin de mi hissesi vardı, eşinin kardeşlerinin?
evet, evet. Hı hı.
O araziler onlara babadan mı kalma?
Babadan kalma.
Tamam.
Onu böle, bölerlerken de çocuklarımın şeyi de yaşı tutuyor diye bunları da böleceğiz dedi tapu müdürü. Bunların çocukların şeyini de ayıracağız, seninkini de ayıracağız bayan dedi.
Hisselerini ayırdılar onların da.
Evet, hepsini ayırdılar. Ondan sonra onlar ayrıldıktan sonra zaten benim çocuklar çok değişti.
Tamam da sana da bir hisse kaldı.
Evet, kaldı.
Onun o ona ne oldu şimdi? O sende duruyor, üstünde duruyor.
Kendi hissemi işte Serap Hanım o şeylikte rahatsız olduğu zaman evi kendi hissemden sattım yaptım. Rahatsız olduğu zaman da
Ha, kendi arazideki tarla hisseni sattın, evini yaptın.
evet evimi öyle yaptım. Evimi evet öyle yaptım.
Ama kocanın adına olan tapunun üstündeki yere yaptın.
Kocamın ismini, kocamın adında değil, kendi eski evimizin olduğu yere yapmadım.
Senin adına mıydı tapu?
Başka yere yaptım.
Tapu senin adına mı?
Tapu ikimizin adına, oğlanların ikimizin adına.
Şimdi e, sen tabii imza atmadığın sürece bu mülkler satılamıyor.
Mülkler satılamıyor, evet.
Onlar senden imza istiyorlar. E bir tane evin var değil mi? Kafanı sokacağım. Bir tane evin var.
Var, evet. Hı hı.
E, şu anda o evde oğlun yaşıyor.
Oğlan yaşıyor.
Üç senedir sen oğlanla görüşmüyorsun.
Görüşmüyorum.
Nerede kalıyorsun?
Ben İzmit'te kiradayım. Kocaeli'de.
Çalışıyor musun Hayriye?
Hasta bakıyorum işte.
Sen evin olduğu halde ama kocandan da bir emekli maaşın mı var?
Evet. Maaşım var. Onu da kız evli göstermiyor kendini. Onu evli göstermiyor diye bak ondan bile şikayetçi olmadım Serap Hanım. Anlayış gösterdim. Çocuk var ortada dedim.
Nikah yapmadılar.
Nikah yapmadı. Belediye nikah yapmadı.
Babasından maaş alıyor.
Evet.
Ee, ve sendeki hisseleri mi istiyorlar? Hepsi, her şeyi sat, sen sokakta mı kal diyorlar sana.
Ben sokakta kalma şeyini işte zaten istemiyorum diye bağırdı o akşam. Sonradan gelen dosyalardan sonra benim ben de senin yüzünden oldu bu her şey dedi. Oğlum dedim ne güzel temizlendik diye seviniyordum dedim. Niye geldi bu borçlar yine bu do borç dosyaları niye dedim. Oğlum çıldıracaktım o akşam. Böyle böyle olmasına dedim çok üzülüyorum yavrum dedim. Ya insanın dedim bir namı nurusu var dedim düşüyor aşağı dedim. Niye böyle yapıyorsun dedim. Anne senin yüzünden oldu dedi. İstediğim şekil parayı vermedin dedi. Ben de dedim
Nereye borçlanmış?
bankadan para çekti diye görüldü.
Kredi mi çekmiş?
Kredi şekli görünüyor.
Ne iş yapıyor oğlun senin Hayriye Hanım?
Oğlum ben o hastalığından sonra onu Serap Hanım hiç bak şikayetçi de olmadım. Beni o kadar dövmüşlüğüne rağmen hiçbir şey yapmadım ona. Tek yani yürüdüğü yol çamurlanmasın istedim. Güvenlik görevlisini kazandırdım. O kadar okuttum yine üstüne düştüm. O kadar sevindim güvenlik görevlisi oldu diye. Şimdi şu anki duyduğuma göre köyde işte sade fındık bahçesini temizlettirip Toplayıp yiyip içip yatıyor köyde. Başka hiçbir şey yaptığı yok.
Bu bir şey içirdi diyorsun ya, bir yerde bulmuşlar, <clears throat> e, uzun süre işte yoğun bakımda kalmış falan. Sonradan yani kafasında problem mi, zihninde, akıl sağlığında bir şey mi oldu?
Hiçbir şey olmadı Serap Hanım. Çok iyiydi. Hastaneden sonra çok iyiydi. Çok güzelleşti.
Yani sa- sahte içki falan mı?
Zehirlemişler mi?
Yani sahte alkol falan mı yoksa madde mi?
Sahte bunu madde diye ben şimdi bir şey bilemiyorum. Yalnız doktor hanımın söylemesi bu içirdikleri iki pirinç tanesi kadar bir şey dedi. Abla dedi bu dedi üstüne dedi ne içirdilerse içirmişler dedi. Bunu dedi güzel güne o imzayla içirdikleri o şey aynı güne şey yaptı. Hatta dosyaları dahi var bende, hastane dosyaları.
Yani madde madde kullanmış.
Peki o borçlanmayı o sırada mı yapmış yani?
Borçlanmayı daha sonra yaptı Serap Hanım. Bu zehirlenme olayı iki bin on beşte oldu.
Da, o sırada bir şey içirip ne imzalatmışlar ona?
Onun kendi hissesini almak istemişler işte.
O da vermiş.
Heh, onun şeyini almak istemişler o şeyde.
Amcalar mı yapıyor bunu?
Ya bunu zaten baştan onlar veriyor akıllı. O emlakçılar dönüyor ortada işte.
Yani hissesini kime vermiş diyorum. O imzayı kim için atmış?
Hisseyi kime verdi şey yapanı, yapanı kendi şey kandıradan biliyor işte, bana söylemiyor.
Ama herhalde akrabalardan birine verdi. Yoksa başka birisine mi? Dışarıdan birisine mi sattı hisseyi?
Satma şeyi görünmüyor işte. Onun şeyinde sahte imza diyorlar işte onu. Hastanede de o şekilde oldu ya, hastaneyle o imza aynı güne denk geliyor. Bunu
Yani
Ha, satış işlemi
tem- bunu temizlemek istiyorum.
Yani diyor ki hastanedeyken yapılmış bir satış olduğu için teknik olarak zaten hastanede yoğun bakımda aynı gün tapuda o imzayı atamayacağı için sahte imza ile bunu kastediyor
gerçekleşmedi yani.
hayır, şöyle diyor, bir şey içirmişler.
bence.
O kafası iyiyken de bir şey imzalatmışlar diyorsun.
Kafa, kafa diğerinde değilken imzalanmış.
Ha,
Ha, hastane
İmzayla,
imzalamış kendi.
dışında yani.
ha, imzayla,
E o zaman nasıl sahte imza olabiliyor?
imzayla o şey aynı güne denk geliyor. İçirdikleri şey aynı güne.
Tamam.
Bir de madde etkisindeyken her zamanki imzasını atamamış olabilir. Yani anlaşılır bazen çünkü.
Evet, her zamanki imzası değil diye söylediler.
Şimdi kızınla altı senedir görüşmüyorsun. iki bin on yediden beri.
Evet, kızımdan şey yapmıyor.
Oğlunla da üç senedir görüşmüyorsun.
Evet, görüşmüyor.
Seni aramıyorlar Hayriye Hanım.
Aramıyorlar Serap Hanım, aramıyor.
Sen onu, onları aramayı deniyor musun?
Ben baştan aradım ama iptal etti. Numarayı değiştirdi ondan sonra da oğlan.
Peki tamam. Oğlum da o evde yaşıyor. Fındık bahçesinden gelen gelirle yaşıyor. Sen ne istiyorsun Hayriye Hanım?
Ya benim benim Serap Hanım, bun, benim bundan istediğim ne biliyor musun? İlla ki ben bunu e, yani kötü bir amaçla şey olmasını istemiyorum. Yine ne güzel bir şey yaptım ben buna. Meslek edindirdim. Bu mesleğinde devam etsin istiyorum yani. Köyde oturup da böyle ne olacak yani? Bu fındık bahçesinde yürütürüz yine. Güzel yine işine gitsin, sigortası yürüsün, her şey olsun.
Benim istediğim bu. Hepimiz birlikte, hepimiz, hepimiz birlikte yaşayalım istiyorum.
Ama bunun için gelmedim buraya sadece. Bunun ha birlikte yaşayalım. Yine e, barışalım, küs kalmayalım.
Barışalım. Evet, evet.
Torun var.
Evet, barışalım.
Torunumu göreyim.
Başı, barışalım istiyorum yani.
Bunları istiyorsun yani.
Evet, barışalım istiyorum yani. Bu şekilde yürüsün işimiz istiyorum.
Ama seni dövmüş bir evlattan bahsediyorsun. Neyle bir şeyle dövmüş seni.
Ya dövdüğü zamanki zaman da ben zaten şikayetçi olmadım Serap Hanım. Tek yani işi, işi düzgün yürüsün istedim ama beni hiçbir zaman anlayışlı karşılamadı işte.
Ta, bir
Başka bir şey mi var acaba ya?
Evet yani.
anlamadım.
Yani
Babalarının ölümünden çocuklar ve ailesi, babasının, kocanın ailesi seni mi sorumlu tutuyorlar?
Beni şey yaptılar.
İyi bakmadın mı mesela e, hastalığı sırasında iyi mi bakmadın, bakmadın mı? Yani e, kocanın tarafının akrabaları niye sana düşman? Niye bu çocukları dolduruyorlar?
Serap Hanım ilk baştan bizi babamız şeye aldı beni. İç güveysi olaraktan kendi hanemize evlendirdi beni. Ondan sonra da eşimle babam yapamadı. Geçimsizlik oldu. O yüzden sonra bizi eşim gitti ayrıldı babasının kapısına. Altı ay sonra da ben gittim arkasından. Ben oraya gittikten sonra eşim de gittikten sonra kaynımla eltim bizi istemediler. Görümcem de istemedi. O zamandan zaten kafayı taktılar bize. O şeylikteyken biz oradayken de eşim şey yaptı, yer şeysi temeli attırdı. Yer yapacağız, ev yapacağız tekrar diye. O kadar sevinçli de ev yapacağız diye. Evimiz eskiydi. Kaynımla eşim tartışma yaptılar o ev şeysinde. Ondan sonra da tartışmadan sonra yaşayamadık bir yerde, yapamadık. Ayrılma konusu geldi. Bizi bıraktı eski evde kaynım. Geçti kendisi o yeni evi düzenledi, oraya geçti.
Sonra rahmetlinin sağlığı e, döneminde kayın, e, kayınbiraderin, görümcen onlarla siz küs müydünüz hep?
Görümcemle görüşüyorduk ama kaynımla, eltimle görüşmüyorduk.
Rahmetli olduğunda biz, peki gelmedi mi kayınbiraderin?
Rahmetli hastayken hiç gelmedi.
Hastayken falan.
Biz ambulansla getiriyorduk hastayken eşimi. Ondan sonra gece vakti getiriyorduk, hademe çıkarıyordu Allah razı olsun eve. Kendi ışıkları kapıyordu. Evde yok gösteriyordu kendini. O şekilde acımaz, acımasız bir insan yani.
Peki vefat ettiğinde ama
Vefat ettiğinde mecbur gelecek insanların yanında işte.
barışmadınız mı?
Hiç şey vefatından sonra okuma yerinde falan hiç bana doğru dürüst laf atıp şey yapmadı. Başsağlığı falan dilemediler hiç.
Görümce
Görümce o işte yapsa bile çok soğuk. Çok soğuk olarak da.
yani o yüzden mi amca, hala çocukları dolduruyor diyorsun? Yani annenize bir şey kalmasın.
Evet. Evet, o yüzden.
Seni sevmedikleri için diyorlar ki orası bizim babadan kalma.
Evet, evet.
Tamam çocukların hakkı var. E, çünkü o da işte onların e, sülaleden. Ama sana bir şey kalmasın.
Evet.
Sen git işte e, hasta bak, çocuk bak, bir şey bak. E, kiralık evde yaşa. E, bayağı evden attılar seni yani.
Evet. O yüzden şey yapıldım işte Serap Hanım.
o zaman kayınbiraderin de o evden kendi hissesini istiyordu. Sadece oğlun değil.
Kayınbiraderimiz kayınbiraderimiz zaten o ayrılma şeyinde verildi oraya.
Benim de orada hakkım mı var diyor.
Kendi hissesini aldı bizden. O zaman
Yani şu an oğlunun oturduğu evde bir hiçbir hakkı yok değil mi?
yok yok hiçbir hissesi yok, hiç yok.
Bir şey istemiyor. Anladım.
Hissesini nasıl aldı? Para mı verdiniz?
Biz yer şeysi yapıldı o zaman.
Şöyle, şimdi bir arsa var. Onun üzerine bir bir şey sattın sen. O arsa kimindi? Ev yaptığın arsa?
Ev yaptığım arsayı komşudan almıştım.
Ha, tamam.
Ha, almış.
O zaman
Başka kendim aldık bu.
Tamam.
eşinle falan alakası yok onun.
İkimiz kendimiz aldık. Yok.
Ama bir e, arsa satıldı. O parayla yaptın onu.
Evet.
Ee, ve o arsa senin payına düşendi.
Benim payımla düşendi.
Dolayısıyla ne kayınbiraderle ne görümce hiçbiriyle alakası yok.
Hiç, hiç yok, hiç yok.
Ama tapuyu oğluyla birlikte almışlar herhalde, öyle anlıyorum.
İkiniz ortak tapu aldınız.
Tapu, yer tapusu ikimizin üstüne de Serap Hanım. Evin tapusunu da oğlan işte o zaman yaptı zaten bana. Esas hakareti o zaman yaptı. Usta da dedi ki o zaman bana, kızım dedi, sana bu hakareti yapmış bu dedi, oğlan dedi.
Kendi üstüne mi aldı? Ne yaptı yani?
Kendi al, üstüne almak için yaptı işte beyefendi, kendi üstüne.
Ama sen vermedin.
Ben vermek istemedim. O akşam, o akşam dövdü işte
O yüzden dövdü.
Hah,
beni o akşam.
Ha, işte şimdi anladık.
şimdi oldu. Tamam.
Ama e, sen yine de vermedin evin yarısı. Hani.
O, o şeyi verdim. Verdim dedi bana, anne dedi senin dedi başımın üstünde taşıyacağım dedi. Hiç bundan sonra da dedi bu şekil bu hareket olmayacak dedi.
Aa, o ev ortak tapuydu e, ve sonunda seni ikna etti. Sen o kendi hisseni de oğluna devrettin evin. Şu anda tek tapu var, o da oğlunun üstüne.
Tapuda o ev onun üstüne bina olarak da afır olan yeri, bahçemiz olan yeri, evin olan yeri kendi üstümüze, ikimizin üstüne. Arsa ikimizin üstüne.
Sen yani mesela çantanı alıp gitsen, sen Kocaeli'de bu e, oluyor. Nerede yaşıyorsun şu anda?
Şu an şeydeyim, Tavşantepe'de oturuyorum, Kocaeli.
Gitsen mesela çantanı alıp, o evin ya senin. Ne yapar?
Serap Hanım, ben şimdi o akşam zaten çıkmak istemedim. Kendim çağırdım, dosyalar geldi. Oğlum böyle böyle dedim. Bak dedim ne güzel geçiniyorduk ne zamandır beri dedim. O kadar seviniyorum seni dedim. Bu şekil meslek kazandırdım diye dedim. Sevincimden dedim yani şey duyuyordum kendi kendime dedim. Niye böyle yapıyorsun yavrum dedim. Anne senin yüzüne oldu dedi. Seni görmek istemiyorum evde dedi. Görürsem de dedi bu iş dedi çoğa varacak dedi. Görmek istemiyorum dedi.
Eyvah eyvah. Yani işte bir e, mirasın, paranın, işte arsanın, tarlanın e, evlat ve anne arasındaki e, getirdiği duruma bakın yani.
Evet.